Kıymetli seyircilerimiz, gördüğünüz gibi bugün hakikaten yoğun bir e, katılımcıyla beraberiz. Sağ tarafımızda Bekir abimiz, solumuzda hemen hocalarımız, e, işte Metin abimiz, Hasan abimiz ve tabii ki bu programın düzenleyicisi ve aynı zamanda başlatıcısı ve yöneticisi e, Necati Hocam. E, efendim bugün yine şehrimize değer katan ki iki hafta önce yine sizleri bir e, heykeltıraş abimizin, çok kıymetli büyüğümüzün e, yine atölyesinde buluşturmuştuk. Şimdi tabii Arslan Başpınar abimiz, hemen adını da söyleyelim. Yine Ankara'mızın kıymetli bir değeri, bu sefer Metin Yurdanur abimizle e, beraberiz.
Kendisi kabul etmese de, kendisi kabul etmese de Ankara'ya en çok anıt diken heykeltıraş.
Yani şimdi e, ne diyelim biz şimdi, evet
Evet. Yine itiraz edecek o.
Tabii.
itiraz etme hakkına sahiptir ama biz de e, hakikaten şehrimize değer katan bu kıymetli büyüklerimizi sizlerle hem tanışmak hem tanıştırmak e, hem de yapmış oldukları eserler hakkında kendilerinden bilgi almak, kıymetli büyüklerimizin şehrimize kazandırmış olduğu heykeller ve eserlerle e, eserler hakkında kendilerinden de bilgi alacağız. Öncelikle hoş geldiniz. Bizi kabul ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, belki böyle bir ekip beklemiyordunuz karşınızda. Öncelikle duygularınızı almak istiyoruz.
Sürpriz oldu tabii.
Ne diyorsunuz?
<laughs> Tabii sürpriz oldu Necati Bey bundan bir hafta kadar önce. Hasan Pekmezci hocamla bir atölyenize çay içmeye geleceğiz dediler.
Ha öyle kandırdı sizi.
Öyle kandırdı beni. O, ben de ona göre küçük bir hazırlık yaptım. Niye? Tabii bu arada elli kişi olacağımızı düşünemedim. Şu anda tabii kamera görmüyor ama geri planda yüzlerce insan var neredeyse. Bu bir atma oldu tabii, atma oldu.
Evet, yani bizim programlarımız böyle e, e, Metin abi, yapacak bir şey yok.
Ondan... Evet, atölyeme onur verdiniz. Bu atölye bundan iki yıl kadar önce anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerini ağırlayan bir atölyeydi. Sayıları da öyle sınırlı değildi. En az yirmi, en çok seksen yüz kişi kadar insanımız bu gördüğünüz atölyede atölye çalışması yaptı. Kaç yıl? Aşağı yukarı on beş yıl boyunca. Niye öyle oldu? Ben eski bir öğretmenim. Aslında öğretmenliğin eskisi yenisi olmaz. Ben öğretmenim. Yani şimdiki deyimiyle eğitimciyiz. Eskiden eğitimci denmezdi. Biz öğretmendik. Hep öğretirdik. Öğretmen öğretir, öğretmen ders verir. Gerektiğinde e, haddini bilir. Kimin? Toplumun, insanların, bütün insanlığın. Öyle bir mesleğe sahibiz biz. Bu meslek benim elimden bundan tam kırk iki yıl olmuş, daha dün gibi zorla alındı. Türkiye'de bir hareket oldu bundan tam kırk iki yıl önce, bin dokuz yüz seksen on iki Eylül gününde ve Türkiye'de yüzlerce, binlerce, on binlerce insanın canı yandı. Ben sokakta kaldıktan sonra başladım heykel yapmaya. Çünkü Gazi Eğitim Enstitüsü'nde modelaj dersi diye bir ders vardı. Onun öğretmenliğini yapıyordum. Kiminle birlikte? Hasan Pekmezci hocamla. O benim yan komşumdu. O da seramik dersleri veriyordu benim atölyemde.
Ayrıca resim dersleri veriyordu. Çeşitli işte öğrencilerimizi eğitiyorduk. Eğitim ve öğretimin birer neferiydik. Ta ki bu eğitim öğretim kaynağında kurutuluncaya kadar. Ne zaman kurutuldu? bin dokuz yüz kırklarda köy enstitüsü kapatılınca, halk evleri, halk odaları kapatılınca, eğitim öğretim yok edilince Türkiye bugünkü fakir ve yoksul durumuna getirildi. Bunun hesabında tarih ve gelecek kuşaklar sormak zorundalar. Burada bulunduğumuz atölye bir heykel atölyesi. Ostim Sanayi Sitesi'nde benim aşağı yukarı kırk yıldır yaşadığım ve çalıştığım bir atölye. Gördüğünüz gibi kamera gösterir mi bilmiyorum. Şu anda taş kömürü yanan sobanın üzerinde kestaneler pişiyor. Afyon'dan gelen şuhuttan doğal taze patates gerçekten öyle e, pişiyor. Hepimize yetmeyecek ama birer tadımlık olacak. Böylesine güzel bir ortamda heykel ve sanat çalışmalarımızı arkadaşlarımızla, dostlarımızla ve insanlarımızla ve özellikle yerel yöneticilerle, başta Bekir Bey olmak üzere eskiden tanışıyoruz. Aşağı yukarı otuz beş yıllık bir geçmişimiz var, birlikteliğimiz var. Sürdürüyoruz. Ne yapmaya çalışıyoruz? Karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani kimi insanlar büyük büyük yapılar yapar, caddeler yapar, bilmem neler yapar. Biz başka şeyler yapıyoruz. Gelecek on yıla, yüz yıla, bin yıla, iki bin yıla, on bin yıla kalacak eserler üretmeye çalışıyoruz. Eğer tahrip edilip yok edilmezse, eğer kalırsa ve sanat tarihi aksakallı dedesi ya bunlar iyi sanat eseri derse ve karar verirse o tar- onu da tarihe bırakıyoruz ve Hasan Pekmezci Hocam aksakallı, ak, ak saçlı bir tarihçi gibi. Evet, buyurun Bekir Hocam.
Yani evet, yine manifesto gibi bir konuşma yaptın hocam.
Konuşma oldu.
Manifesto oldu, doğru.
Eline diline sağlık. Heykelden ve sanattan yola çıkarak aslında Cumhuriyet'in analizini de yaptı bu arada. <laughs> Siyasi analizini de yaptı. Hepsi birbiriyle de bağlı aslında. Doğru söylüyorsun hocam.
Kesinlikle kopmaz.
Yani kopmaz, mümkün değil, kopmaz. Şimdi e, Sayın Müdürüm, e, herkes işte böyle bir sanat ortamında olunca e, bir nezaketen de olsa sanatçıya övgü dolu sözler söyler, doğal olarak söylenir. Yıllarca siz de açılışlarda bulundunuz, biz de bulunduk. Ama benim kendisi de bahsetti. Metin hocamla ilgili söyleyeceklerim öyle bir geleneksel klasik nezaketin ötesinde.
Lütfen onları onları duymak istiyoruz.
Çünkü çünkü bizim tanışıklığımız dediği gibi hakikaten e, çok eskiye dayanır.
Çok eskiye dayanıyor.
E, halen yakışıklı. E, ben onun bir Sphinx heykeli gibi e, yakışıklı halini bilirim.
Çok teşekkür ediyorum.
Derdim ki sanatla fizik böyle bir kıskanırdım da ben Metin hocamı.
Nerede gençlik tabii. <laughs> Sağ ol, var ol.
Yani bizde de o zaman gençlik var tabii.
Çok iyi.
Hala ben gençlerle birlikteyim şu anda.
Evet, evet öyle, öyle de dostluğumuz var. İlk şeyimizi de Gölbaşı'nda ürettik seksen dokuzda.
Hangisi?
Atatürk heykeli. Gölbaşı'nın ciddi bir tören alanı yoktu. Halen o meydan duruyor orada. E, belediye de oraya nitelikli bir proje hazırladı. Daha da iyi olacak. O meydana beraber bir şey kurgulamıştık. Atatürk e, heykeli.
Heykeli ve meydan.
Meydan projesi.
Tabii kaide ve çevre düzenlemesiyle yine Gölbaşı'nın kendine has andezit taşı vesaire onları da kullanarak e, ve rahmetli e, o zamanki S H P Genel Başkanı e, Profesör Doktor Erdal İnönü hatırlarsınız açılışını yapmıştı.
Açılışını yapmış.
Hocam her zamanki mahcup haliyle yine kaçıyordu açılışta. Ben kenardan buldum getirdim ki Erdal Bey'e dedim ki efendim <laughs> yapan arkadaşımız da burada diye.
Zorla, zorla.
Gerçi hep sanatçılar öyle. Aslan Bey de Kızılcagül Anıtı'nda ben orada buldum.
Evet.
Ya dedim asıl işin sahibi burada. <laughs> Evet, sanatçılar
Kaçarlar.
O da aramızda sağ olsun.
bizim bizim dostlarımız Hasan Hocam da öyle üretirler ama hiç ön plana çıkmazlar. E tabii bizim gibi ülkelerde sanatçı olmak hem iyi bir şey, yani önemli bir şey ama hem de zor. E, zorluğu da maalesef e, hak ettiği yeri bulmuyor. E, ben derim ki bizde, bizde biraz ölü sevicilik vardır. Yani cenazelerde veya öldükten sonra müthiş bir ilgi gösteririz.
İşte bu anlamda bu sanatçılarımız
Diyorum ki ölmeden önce, ölmeden önce Semih Balcıoğlu bizim, ben Ürgüp Belediye Başkanı iken karikatür yarışmamızın jüri başkanıydı. Doğan Hızlan, Tan Oral, Zeynep Oral, Kamil Masaracı, Ercan Akyol hep bunlar jüri üyelerimizdi. Semih abi de bu işi başlatınca Semih Balcıoğlu önemli bir karikatür sanatçısı, Cumhuriyet'in yetiştirdiği. Biz dedik ki adına da bir park yapalım. Bize böyle bir şey kazandırdı dedik. Parkın açılışını yaparken onu dedi. Dedi ki insanın ölmeden önce dedi takdir edilmesi çok önemli bir şey dedi.
Ne kadar güzel bir şey.
Devamında da kulağıma eğildi. Dedi ki rahmetli Semih Balcıoğlu çok mizah yanında tabii doğal olarak çok kuvvetliydi. Reisim dedi. Allah dedi kimseyi duvara resim, gemiye isim yapmasın. <laughs> Yani o da bana Allah uzun ömür versin temennisiydi.
<laughs>
Onu özet e, biz de ona özen gösterdik. Ben yani geçmişte de yaptığım görevlerde de özen gösterdik. Şimdi bakıyorum e, sağ olsun Sayın Başkanımız e, Mansur Bey de e, kim varsa Ankara'da değer yaşarken mutlaka öne çıkaralım diyor. Mesela Tevfik Kış'ın ismini verdik. Farklı bir disiplin ama sporda e, nur içinde yatsın. Türk güreşinin Türk.
Yaşar Doğu'nun evini de güzel.
Mesela keşke dedik onu yakın tarihte ölmüştü. Ölmeden önce yetiştirseydik. Bence değerleri ölmeden önce anmak lazım. Onları yaşatmak lazım. Bunu onlara tabii ki yaptıkları hizmetlerden dolayı bir onurdur ama onların hem bugünkü hem gelecek kuşaklar tarafından bilinmesi açısından da önemli. Ha gelelim sanat kısmına. Niye önemsiyoruz? Ankara değil, kentler yani. Ve demin söylediği özet işte kırk yıllık dünyada e, süre giden yeni ekonomik politikalar sonucunda e, aslında tüm dünya birbirine benzeyen vasat bir şeye döndü. Fiziki yap. Ankara'da öyle yani e, kalkınma mutlaka esas ama bu kalkınmayı iyi kurgulamazsanız işte sonuçta önünüze e, vasat bir kent çıkıyor.
Ankara kimlikli bir kent değil. Ancak biz bu değerlerle hem onların geçmişteki eserlerini öne çıkarıp Burhan Alkar'ın olsun, Aslan Hocam'ın, Hasan Hocam'ın, diğer burada anamadıklarımızın eserlerini öne çıkarıp eskiden var olanları, şimdi mesela elleri çalışacağız beraber Abdi İpekçi'de. Onu Abdi İpekçi'yi yeniden düzenliyoruz.
Elleri çalışacağız derken o, o is, is falan yok mu edilecek yoksa?
Ellerin bir restore edilmesi lazım. Abdi İpekçi'deki heykel. Abi o detaydan ziyade geçen açılıştaydık mesela su perilerini yeniden e, tabii mesela çok güzel oldu.
Bilmem, detay, o detay. Su perileri evet yenilendi, güzel oldu.
Bunun yanı sıra da e, yeni eserleri de kesinlikle kente kazandırmak lazım. Mesela şimdi İbn Sina Hastanesi, Ankara Tıp Fakültesi, Hacettepe'nin numunen olduğu o göbekte bir saat var. O saatin yerine de e, İbn Sina'nın dedik şeyini koyalım.
Heykeli.
Heykelini koyalım.
Çok çok güzel olur.
Çünkü zaten orası o, o, o havza, o sağlık havzası.
Çok enteresan.
E, ne olur? İşte ise e, bu toprağa, e, bu alanda önemli hizmetler vermiş değerlerimizi de orada yaşatmış oluruz. Saat kolda da var zaten. Yani saat her yerde olabilir ama İbn Sina'nın yeri orası.
Çok enteresan.
Başkan Bey çok önemsedi mesela, onu çalışacağız.
Çok çok güzel.
Namazgah Tepe'yi çalışalım dedik. Şimdi onu başlattık. Namazgah Tepe'yi hep beraber. Yani bir danışma kurulu oluşturup oraya ki Kurtuluş Savaşı'nın önemli alanlarından birisi.
Etnografya Önerme Bankası.
İzleyenlere böylece bilgiler de vermiş oluyoruz.
Bilgili, evet, mesela hayır, onları çalışalım dedik.
Müjde anlamında.
Ondan sonra e, rölyef var mesela, e, Ertuğrul Günay Bey'in zamanında yapılan çok önemli bir çalışmadır. O rölyef şu anda çok görünür değil. Geçen onu konuştuk.
Biraz biraz tıraşlandı yalnız.
Tıraşlandı. Onun biraz daha görünür hale gelmesi, hatta belki de o, o sanat eserini gölgelemeyecek bir çevre düzenlemesiyle de insanların buluşacağı bir ufak mekansal
Alta, evet. Evet.
Pardon.
şeyde.
Bir söz alabilir miyim? Bu konuda çok canım yandığı için onu
İstirham ederim.
Zaten söz sizsiniz.
belirtmek isterim. Ee, hayır, hemen o işte bitki ve heykel ya da plastik öge ilişkisi açısından.
Metin abi yani.
Şimdi bir çınar ağacı düşünün. Diktiğiniz zaman işte çok sevimli bir metre boyunda çok güzel bir ağaç ya da iki metre ya da herhangi bir bitki ağaç düşünün. Aradan zaman geçince on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, çünkü benim Ankara'daki eserlerim kırk yıllık tarihe sahip. O ufacık dikilen fidanlar, örnek olarak Ankara Adliyesi'nin bahçesinde yer alan bin dokuz yüz doksan beşte yaptığım Atatürk ve Yargı anıtını ağaçlar ve ormanlar kuşatmış durumda. O bronz heykel neredeyse yok olmuş durumda. Şimdi ağaçları kesseniz kesemiyorsunuz, tayin etseniz edemiyorsunuz. Aynı şekilde eski Anayasa Mahkemesi'nin, şimdiki terk edilen Anayasa Mahkemesi'nin bahçesindeki çok sevdiğim bir Meşale Atatürk anıt heykelim var. Tümüyle ağaçlarla kaplanmış durumda.
Ve ne yazık ki daha on yıl önce yaptığım, başkanım da söylediği gibi Kültür Bakanlığı'nın duvarında yer alan otuz metre uzunluğunda dev Türkiye'miz rölyefi yarı yarıya kadar çalılarla kaplanmış durumda.
Kültür Bakanlığı'ndan e, Ali Bey, Büyükşehir'den de Bekir Başkanım burada.
Şikayetlerimi iletiyorum.
Bence, bence evet.
Şikayet değil, bu mesaj zaten, özür dilerim.
Evet.
Geçen Ertuğrul Bey beni aradı Antalya'dan. Rica etti. Metin hocamın da haberi var. Çevre Koruma Daire Başkanı'na onu da söyledik ki burayı hani düzenlesin diye, düzenlesin diye
Bir düzenlemesini göreceğiz en kısa sürede diye müjde verebiliriz.
Çok basit.
söyledik bunu.
Bitkilere kıymayacağız. Tam da mevsimi, Hasan Hocam köy enstitülüdür, çok iyi bilir. Bu mevsimde bitkiyi alırsınız kökünden, herhangi bir yere tayin edersiniz ve ölmez o bitki, yaşar.
Yani heykel yapıyoruz diye de karmaşa yaratan bir anlayış yerine o kentin geçmişiyle ilintili mutlaka bu işin de bir senaryosu olması şart. Yani yöneticiler kenti kurgularken, heykelleri de konumlandırırken bir hikaye mutlaka şart. Bizde yoruyor da şey yok. Mesela Batı'da gezerken bir hikayesi var, onu hissediyorsun. Fakat önemli bir şey şu. Sivrihisar dedi ya az önce Dede Nasrettin Hoca.
Kaptırdığımız
Şimdi coğrafya önemli. Ben hep onu düşünürüm. Kemal Nalbant da biliyorsun rahmetli mimar ağır ödül almış.
Mimar arkadaşımız.
Ben yıllarca çalıştım. Çok başarılı genç kaybettik.
Işıklar içinde yatsın. Evet.
Mesela o da Sivrihisarlıydı biliyorsun. Şimdi şeyden geliyor, Frig'den geliyor. Dedesi Nasrettin Hoca da değil. Gordion'a kadar, Midas'a kadar dayanıyor. Yani o avantajı var. Şimdi bizim avantajımız şu bu şehirde. Ben yüzü diye demiyorum. Ali Bey'i kutluyorum. Niye? Klasik bir bürokrat anlayışıyla değil. Her bizden daha fazla alanda bulunuyor. Çok önemli. Niye? Trabzon'dan geliyor. Ben Artvin'den evliyim. Trabzon'da orada bir başka kültür çekim merkezidir. Hakikaten yani Trabzon'un derinliğini estağfurullah bana düşmez. İndiğiniz zaman o coğrafyanın müthiş zenginliğini görürsünüz. Kapadokya'da fena değildir yine. Yani o da fena değil.
Müthiş, müthiş.
Sivrihisar, sizler derken eğer biz şu dönem bu kente değer katacak iş yapamazsak zaten bir daha zor diye düşünüyorum.
Yok, katacağız.
Ama iyi yolda olduğumuzu da görüyorum yani.
Katılacağına güveniyorum ben.
Eksiğe rağmen.
En azından yönetim bir şekilde değişti. yirmi beş otuz yıldan sonra büyük bir yorgunluktan ve bıkkınlıktan sonra genç bir kadro. En azından böyle dedikodusuz, kavgasız, gürültüsüz bir şeyler yapılıyor. Çok mutluyum bir Ankara'da bu konuda ben sanatçı olarak. Hiçbir şey yapılmasa bile eskiyi korumak bile yeterli olacak tabii.
Örneğin Küba'da e, okyanusa bakan çok güzel bir parkta Küba'da e, yabancı devlet e, adamı e, büstü ya da heykel olarak olan tek Atatürk büstü vardı, Atatürk heykeli vardı. O da Metin'indi. Küba'da okyanusa bakan nefis bir parkta. Başka Macaristan'da var. E, yurt dışında çok değerli eserleri var. Bunu özellikle vurgulamak lazım. Böyle bir belge Belgesel niteliğindeki bir çalışmada yurt dışındaki eserler de en az Ankara'daki gibi, Türkiye'deki gibi önemli ele alınması gerekiyor.
Değerli.
Çünkü evrensel kültüre katkı oluyor. Tabii yurt dışı gezilerde hep beraber bulunduk. Tabii ilk gözlemlediğimiz heykel, kent kimliğini ortaya çıkaran en önemli ögelerden biri heykel. Şey, Husman bin sekiz yüz altmışlarda Paris'in planını yaparken köşe başlarına havuz ve heykel kavramını getiriyor. bin sekiz yüz altmışlarda ve günümüze da kadar o planı hiç kimse bozmuyor. Ya Paris herhangi bir şey mi yapacak? Git diyor şeyde yap. Defansta ne halt edersen et. Cam bina mı yapacaksın yap. Oralarda uygulama, Paris'e dokunma diyor. Biz Ankara'nın kent kimliğini eskiyi koruyarak, heykelleriyle, kent mobilyalarla donatarak korumak zorundayız. Onun için heykelcilere daha çok görev düşüyor. Bütün heykelciler, işte Aslan'la, Metin'e, bu alana emek veren, hayatını adayan insanlara görev düşüyor. Bu nedenle bizim aile olarak da en çok geldiğimiz yerlerden biridir burası. E, ayağımızın en çok değdiği yerlerden, gözümüzün değdiği yerlerden biridir. Biz çok mutlu oluyoruz buraya geldiğimiz zaman.
Tabii enteresan bir e, yapı burası.
Nice nice üretimler diyoruz daha, daha çok.
İzleyenler belki anlayamıyor, algılayamıyor.
E, çekimlerle gösterilecek.
U Uğrayanın başının ağrısının gittiği bir mekan, müziğiyle, sakinliğiyle, ikramlarıyla, ikramda <laughs> çam sakızı, çoban armağanı. Hatta Nur içinde yatsın bir eski genel müdürümüz, ya şunun yemeğini yemeyeyim, işte bizim yemekler tabldot yemeği, işte kuru fasulye, pilav. Ama öyle bir tatlı dili, güler yüzü var ki Metin'in yemeden edemiyorum derdi Mehmet Özel rahmetli. <laughs> Şimdi önemli olan tabii huzurla, iç huzuruyla, kavgasız, gürültüsüz, parmak sallamadan, tehdit etmeden, asarım, keserim, biçerim olmadan. Yani bıktık artık. Moğol istilası bir taraftan, bundan sekiz yıl önce, bin yıl önce Haçlı seferleri bir taraftan. Bu toprakların çektiği nedir kardeşim? Biz ah mı aldık? Bela mı okundu bize? Ben bunu anlayamıyorum yani.
Lütfen yer değiştirelim.
Peki toprak demişken arkamızda bir toprak kil çalışma
Evet, topraktan
Bu çok önemli.
var. Onu da onu da paylaşalım.
tabii buradan bir çalışma, bir çalışmanın ilk
Azı taze,
Çünkü
çalışmasını.
taze.
Ankara'da var.
<laughs>
Evet, taze taze.
Evet tabii. E Ankara ne? Su hayattır biliyorsunuz. Belediyeciler şimdi yandım Allah diyor burada belediyeciler. Çünkü su çok önemli. Ee, İnsan yaşaması için hava kadar bir hava önemli, bir de su önemli. İkisi de olmadan olmaz. İşte o suyu Ankara'mıza getiren bundan seksen doksan yıl önce emekçilere adanan bir anıt heykel çalışması.
Sırf ASKİ değil ama.
Değil.
Belediye çalışanları.
Belediye, tüm belediye.
Şimdi bunu e, bunu Kusunlar için yaptım.
ASKİ tek başına olmaz. Evet.
Kusunlar biliyorsunuz
Ha,
Tabii.
Cumhuriyet'in Anadolu'nun ilk yeraltı barajı.
açıkladım.
Kusunlar.
Çok önemli.
Bir, e, Kusunlar önemli bir müze.
Çok önemli.
Şimdi orada çevre düzenlemesi projesi yapıyoruz Kusunlar'da.
Yapılıyor.
ASKİ ve Çevre Koruma Dairemiz.
Kusunlara bu anıt.
Evet.
Kusunlar'daki çevre, dün de Başkan Bey'le de paylaştık bunu. Kusunlar'daki çevre düzenlemesinin içerisine de belediye çalışanları Şükran Anıtı diye tüm şimdiye kadar görev yapmış.
Tüm belediye.
Belediye burada tabii çok ciddi mücadele veren Levent Tosun'u da eski ASKİ Genel Müdürü'nü de tabii saygıyla anmak lazım.
Unutmamak gerekir. Anmak gerekir. Tüm emeği geçenlere şükranlarımızı bakın burada aramızda yaşamasalar bile iletiyoruz. Ama emeği geçmeyip de e, yok edenlere de söylenecek sözü ben e, gene aksakallı, aksaçlı tarihe bırakıyorum.
Bak, <laughs>
E, ve ilahi adalete bırakıyorum. Pir Sultan Abdal öyle demiş. Hani artık çaresi yok, hiçbir şeyi savunamıyor, kendisini koruyamıyor. Kalsın benim davam, divana kalsın diye. Bizim davamız divana kalsın mı diyeceğim bir sanatçı olarak. Ee, onu kendisi bilir yani. Kalsın mı kalmasın mı o konu Türk halkı bilir.
şimdi şimdi Bülent uzatıyorum.
<laughs> Türk halkı bilir.
Bülent Tan'la sanatçının sanatçının zorluğunu anlatmak açısından Bülent Tan'la milletvekili eşiyle geldim Ürgüp'e.
Sizinle, sizinle kapatalım.
iki üç gün kaldık işte akşamlarda sohbet ediyoruz. Eşi de e, Nuri İyem'in kızı. Şişli'de rahmetli Nuri İyem'in bir teras katı var. E, oturduğu. Mecbur öyle ki atölye gibi de kullanıyor. Para yok. Yani müthiş bir geçim sıkıntısı var sanatçı ama yok para. O seramikleri pişirmek için bizim Avanos'taki gibi fırın koyuyor oraya. Tabii akşamları da sanatçılar geliyor işte yenilecek, içilecek, para da yok. Gündüz seramikleri ısıtıyor, akşam da pizza yapıyor onlara, lahmacun yapıyor, akşam da orada yemek yiyorlar beraber. Türkiye'de sanatçı buralardan gelmiş.
Sanatçı böyle olmaz.
Yani, yani
Hayır, şimdi şimdi şöyle. Ee, sanatçı bir eli balda bir eli yağda ve varlıklı olsa ne olurdu? Ben şimdi kendime soruyorum. Çok samimi söylüyorum, bugün burada toplanmazdık. Yani en son model uçaklarla ve yatlarla en iyi yerlerde yaşardım ben yani. Bu soğuk atölyede ne işim var benim? <laughs>
İşte o özel. Şimdi bizim gibi, bak ben şimdi memurum değil mi?
Şimdi tamam.
Bürokrat.
Dolayısıyla kazanması lazım sanatta.
Bizim gibi sabah işe gelip akşam eve giderken de süpermarketten evin ihtiyacını alıp eve gidenden olmaz. Senin gibi inişi çıkışı olacak, aşkları olacak, yükselecek, düşecek, sanat üretecek.
Tabii.
Son, son cümleyi, son cümleyi alıyorum.
Son cümle, sanatı seviyoruz. Ee, Ankara'yı seviyoruz, Türkiye'yi seviyoruz, insanlığı seviyoruz. yedi yüzüncü ölüm yıl dönümünde bu sevgiyi bize aşılayan Yunus Emre'yi ve onun e, Fikirlerini seviyoruz. Onun bir şekilde devamıyız. Bu şekilde ayrıca Ankara'ya değer katan, Ankara'yı seven kuruluşları, Kültür Müdürlüğü'nü, sanayi kuruluşlarını ve belediyeleri, özellikle belediyeleri, çünkü belediyeler kanunu insanın yirmi dört saatini denetleyen, koruyan, kurtaran bir örgüttür. Çünkü onların belediyeler yasasında o yazar. yirmi dört saat bizimle ilgilenir. Doğumuz, doğum, doğumamızla, hastalığımızla, yangınla, selle, her şeyle.
Ve ölünce.
Onun için belediyecileri, ben çok eski bir belediyeci olduğum için, belediyeci sempatizan olduğum için belediyede görev yapmadım ama Türkiye'deki pek çok belediyelerle de bu mesleğim dolayısıyla çalıştığım için tüm belediyecilere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Ölünce de.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de, ben de hem Büyükşehir'e, hem İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne, hem sanat camiasını e,
Evet.
Hepimize.
temsilen kameraya çıkan çıkmayan dostlar adına e, size çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, e, tarihten girdik, sanattan çıktık, sanattan girip tarihten çıktık. Umarız e, keyifle izlenen bir sohbet olmuştur. Tarihe bir not daha düştük.
Şu anda atölyemizin maket çalışmaları bölümünde bulunuyoruz. Burada gördüğünüz küçük çalışmalar, büyük çalışmaların ilk örneğidir. Örnek vermek gerekirse, elinde sazını yukarıya kaldırmış ve yakaran bir küçük heykel görüyoruz. Aslında o oldukça büyük bir heykel. Mamak Tuzluçayır'da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaptığım toprağı ve ışığı bol olsun rahmetli Feyzullah Çınar anıt heykelinin küçük bir modelidir buradaki gördüğümüz çalışma. Onun hemen yukarısında, yukarısında İstiklal Savaşı sırasında e, Kastamonu'ya gelen silah ve mühimmatı Ankara'ya, Polatlı'ya taşıyan, Sakarya Savaşı için taşıyan e, fedakar ve vefakar Anadolu kadınını görüyorsunuz. Onun küçük bir maketi var. Onun hemen yanında bir maket daha var. İnsan Hakları heykeli, evet.
yirmi yedi Aralık görüyorum Gölbaşı kavşağındaki.
yirmi yedi Aralık'ı görüyorsunuz. O şeyde Konya yolundaki Atatürk'ün Ankaralılar tarafından karşılanış anıtı. iki bin yılında onu gerçekleştirdik. Bundan yirmi iki yıl önce, dün gibi daha. Bronz döküm bir çalışma. Ve diğerleri de evet.
Ha, harika bir bulut mesela şurada.
Evet, burada bir işte bulutu ve gele, buluta ve geleceğe yükselen bir çift görüyoruz. Bir bronz heykel görüyoruz. Tüm bunlar benim işte küçük çalışmalarımdan birer örnekler.